Değerli katılımcılar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı Araştırma, İhale, İdari İşler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu iki bin yirmi iki dört yüz elli iki bin iki yüz yetmiş dokuz ihale kayıt numaralı Ankara'nın merkez ilçelerinde spor sahaları ile koşu yolu yapılması ve yenilenmesi yapım işi ihalesi yapılacaktır. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre açık ihale usulü ile elektronik ortamda yapılacak olup, ihale saatine kadar EKAP üzerinden elektronik ortamda doküman indiren firma sayısı yedi, teklif veren firma sayısı ise ikidir. Ankara'nın merkez ilçelerinde spor sahaları ile koşu yolu yapılması ve yenilenmesi yapım işi yaklaşık maliyetini açıklıyorum. yirmi dört milyon yüz on, yüz on sekiz bin altı yüz beş bin kırk iki kuruştur. İhalemize teklif firmaların, teklif veren firmaların isimleri, teklifleri ve isimleri. Buyurun Zafer Bey.
Teklifleri açalım.
Birinci firmamız F F F İnşaat, Taahhüt Turizm, Enerji, Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyorum. F F F İnşaat, Taahhüt, Turizm, Enerji, Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri, İthalat, İhracat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi yirmi altı milyon sekiz yüz seksen üç bin yedi yüz doksan yedi lira yirmi üç kuruş. Tekrar ediyorum. yirmi altı milyon sekiz yüz seksen üç bin yedi yüz doksan yedi lira yirmi üç kuruş. İsteklimizin geçici teminat mektubu kontrolünü yapıyoruz. Ayrı ayrı iki adet geçici teminat mektubu sunmuş. Birincisi yedi yüz elli bin Türk Lirası. Tarihi yedi Haziran iki bin yirmi üç. İkincisi altmış bin Türk Lirası sekiz Haziran iki bin yirmi üç.
Maliyemizi inceliyor bir saniye.
Mali üyemiz uygun dedi. Devam ediyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosu kontrolüne geçiyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosu teklif vermeye ilişkin e, yönetici ve ortak bilgileri, geçici teminat mektubu ayırt edici numarası iki adet, E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesine verilen tarih ve sayı bilgileri, ayrıca E K A B'a kayıtlı olan dört tane iş deneyim belgesi sunmuşlar.
Dört tane işlem.
Bilgileri var. Ayrıca mezuniyet belgesi bilgileri ve ortak tespit belgesi bilgilerini doldurmuşlar. Ve diğer bilgiler.
İkinci teklifi açıyoruz.
İkinci teklif sahibi Parkorium Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyorum. Teklifi yirmi üç milyon iki yüz on beş bin sekiz yüz yetmiş beş lira yetmiş iki kuruş. Tekrar ediyorum. yirmi üç milyon iki yüz on beş bin sekiz yüz yetmiş beş lira yetmiş iki kuruş. İsteklimizin geçici teminatını kontrol ediyoruz. Elektronik ortamda mektup sunmuşlar. dört Kasım iki bin yirmi iki geçerlilik tarihi, tutarı yedi yüz bin Türk Lirası. Mali üyemiz uygun dedi. Yeterlilik bilgileri tablosu kontrolüne geçiyoruz. Yeterlilik bilgilerinde teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin ortak ve yöneticilere ait bilgiler, geçici teminatına ilişkin e, ayırt edici numarası, E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgileri doldurulmuş. Kontrolümüzü tamamladık. Tekliflerin açılması tamamlanmıştır. Buyurun müdürüm.
İstekliler tarafından E K A B'a yüklenen teklif dosyalarının açılması tamamlanmıştır komisyonumuzca. Tüm teklifleri tekrar okuyorum. F F T İnşaat, ta-, birinci teklifimiz F F T İnşaat Taahhüt Turizm, Enerji, Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi yirmi altı milyon sekiz yüz seksen üç bin yedi yüz doksan yedi lira yirmi üç kuruş. Parkorium Metal, ikinci teklifimiz Parkorium Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi yirmi üç milyon iki yüz on beş bin sekiz yüz yetmiş beş lira yetmiş iki kuruş. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evrakların incelenmesinden sonra E K A P üzerinden açıklanacaktır. Oturumu kapatıyorum. Katılımcılara katılımları için teşekkür ediyoruz.